Hepinize selamın aleyküm aşkolar. Arkadaşlar e, çoğu kişinin P K X'de para ve elmas sıkıntısı çektiğini biliyorum. Çünkü benim de öyle. Siz bakmayın benim elmasıma arkadaşlar. Elmasıma parama bakmayın. Bunlar kasılmış hali. Kasmasam benim de aynı sizler gibi olacak. Sizlere tabii ki de yani durumsuz demiyorum arkadaşlar ama yani e, admin artık para ve elmas kasmayı zorlaştırıyor. Ben de sizinle beraber yeni bir seri başlatıyorum arkadaşlar. Para kasma serisi. Yani sizleri ve kendimi zengin ediyoruz. Ve size şimdi hedefimi göstereceğim. Evet arkadaşlar, eğer olur da hiçbir şekilde üşenmezsem uzay gemisi evine kadar gideceğiz. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız, uzay gemisi evine kadar. Parayı da bilmiyorum arkadaşlar. Ben çok para harcamadığım için, yani altın harcamadığım için ona dokunmam diye düşünüyorum. O zaman arkadaşlar e, ilk en çok, genellikle en çok para veren oyunlardan başlamak istiyorum. Bence en çok para veren oyunlardan birisi e, arkadaşlar meyve görevi oyunu. Bakalım meyve görevi kaç lira veriyormuş. Bu arada buraları hızlandıracağım. Arkadaşlar altı yüz lira veriyormuş. Ben size hemen en para veren oyunu bulup geliyorum. Arkadaşlar şu an e, güncel P K X D dünyasına göre en çok para veren oyun Casino Star. O zaman şimdiden hızlandırmaya başlıyoruz.
Arkadaşlar son olarak bunu yapacağım. Arkadaşlar niye son? Çünkü benim hakkım dolacak. Ee, arkadaşlar ama siz de benden görüp bugün başlayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü artık yani hedefler belirleyin. Siz de bir şeyler alın. Siz de gelişin. Arkadaşlar sizin de gelişmenizi istiyorum. Çünkü yani siz de bu oyun oynuyorsunuz ama hiçbir şekilde gelişmiyorsunuz. Siz de gelişmek istiyorsanız bence bu videodan başlayabilirsiniz. Video biliyorum üç dakika oldu, çok kısa. Ama e, arkadaşlar devam ettiremem, hakkım dolacak. Bu arada arkadaşlar e, yani e, yorumlara istediğiniz içerikleri yazabilirsiniz. Siz ne isterseniz o iş bende arkadaşlar. O yüzden çekinmeden ne isterseniz yazabilirsiniz. Bu arada burayı hızlandırmamamın sebebi e, arkadaşlar e, son olarak izleyin diye. Bence iki dakikada güzel yaptım. <clears throat> Ama kızlar ayakkabımı değiştireceğim.
Yapalım bir daha sana erken.
Bunu mu giysek? Topuklu bir şeyler giymek istiyorum ama bunu beğenemedim pek. Kombinime uymadı. İki saniyede kombin yapar mıyız? Yapar mıyız? Bari altımı değiştireyim. Bunda da hiç görünmedi. Kızlar bu olsun. Ay hemen üstü değiştireyim bari. beş, dört, üç. Arkadaşlar vallahi değiştim. Çok iyi oldu. Size son olarak puanlamayı da göstereceğim. Zaten ilk bendeymiş sıra. Şöyle. Arkadaşlar mal mal hareketler yapıyorum ki beni seçsinler. Bu arada ben kimseye puan vermeyeceğim. Çünkü arkadaşlar ben zaten kazanmak için son olarak böyle oynuyorum. Ya siz de böyle oynayabilirsiniz. Herkesin oynayışı farklıdır. Bu arada yorum yapalım yani. Bunu beğenmedim mesela, alakası yok. <clears throat> Yani ben de bunu yapacaktım ama arkadaşlar çok bedava bir kombin durduğu için, bedava bir kombin gibi durduğu için bunu yapmak istemedim. Son anda değiştirdim. Kulaklığa zaman kalsaydı kulaklığı da değiştirecektim. Ama yani yine de idare eder. Hiç kimse hiçbir şey yapamayanlar da var. Kötü yapanlar yani. Bu mesela diğerinin aynısını yapmış arkadaşlar. Beyza direkt aynısını yapmış. Hiçbir şekilde bir fark yok. Aynısı. Kötü zaten dediğim gibi aynı şey diyorum burada. Arkadaşlar bunun tek yaptığı şey ten rengini parlaklaştırmak. Onun dışında başka hiçbir şey yapmamış. Zaten bomboş yani. Bunda galiba bug'la yapmış. Ben böyle bir şey görmedim çünkü. Kazananlar seçiliyor arkadaşlar. Bakalım. Ben kendime güveniyorum. Bir olacağım. Evet arkadaşlar, on bir puanla bir olmuşuz. Hepinizi çok seviyorum bu arada. Onlara da kalp attık. Paramızı alalım ve sizinle vedalaşalım. Bu arada kurabiye de kazanmış oluyoruz arkadaşlar aynı zamanda. O yüzden daha iyi oluyor. <clears throat> Kastı ya bayağı. Aa, iki elmas da aldık. Halımız da oldu çok şükür. Arkadaşlar ee, şu an param seksen altı bin yüz on yedi. Elmasım yüz altmış iki. Kurabiyem dört yüz yetmiş arkadaşlar. Arkadaşlar e, dediğim gibi bu serinin devamı sizin like'larınız sayesinde belli olacak. Yorumlarda eğer part iki istenirse böyle bir iki üç kişi, bir kişi bile istese arkadaşlar çekerim. Benim için sıkıntı yok. Hatta e, arkadaşlar kutuların yerini istenirse gösteririm. Yani YouTube'da aratıp bulabilirsiniz ama ben sizin için özel olarak çekerim. Hızlı bir şekilde hepsini gösteririm. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. E, bye bye diyorum. Bye bye.